Bugün bir Mobile Legends videosuyla daha karşınızdayız. Bakalım yeni sezonda ilk oyunumuzda bizi neler bekliyor? Doktor Bey nasılsınız?
Evet, iyiyim, merhabalar. 20. sezona başladık. İlk maçımızı yapıyoruz sıralı oyundan. Önceki sezonun ortalarından girdik.
Hadi bakalım.
Bu sezonun baştan varız bakalım. Umarım güzel bir oyun olur. Başta bir büyücü geldi. <clears throat> Değiştirdi hemen. <clears throat> Bir Balmond geldi.
Balmond olur.
Freya geldi. Oo, Johnson geldi. Burada şimdi
Johnson geldi. Johnson geri döndü.
<laughs> Karina Eudora hangisi?
Karina Eudora. Şu an dur söyleyeceğim. İki savaşçımız var. Bir nişancımız var. Büyücümüz. Bence büyücü gel. Eudora gel.
Bence de ya. Eudora ile batırız.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Değiştirdi son anda.
Johnson karşımızda. Balmond var. Aa, Karina var. Belerick var. Oha.
Çok iyi.
Son videomuzu bilmiyorum izlediler mi izlemediler mi. Eudora tank katili olarak bir videomuz var. Karşımızda şu an iki tank, Balmond da tank gibi bakalım. Galiba bu maçta da Eudora tank katili olarak imza atacak.
Umarım öyle olur.
<laughs> Ben de umarım.
<laughs> Öyle olmazsa çünkü sıkıntı. <laughs>
Ortama ya bakalım, beraber gidebilirsek beraber gideriz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Olmazsa da olmamış.
Geri çekil. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ben ortaya gittim, sen aşağı git.
Hepsini ez ve geç.
Yukarıya gitmek sana.
Doldu.
Ha tamam.
Lay lay oynayayım direkt.
Balmond ne diyor ya Allah aşkına.
Balmond yukarıya gönderirsen çok iyi olur.
Ben kim olduğumu ve sen de yakında öğreneceksin.
Aslında aşağıda.
Ortaya zaten kimse gelmemiş.
Balmond'la Johnson ikisi de aşağıda. Şaka gibi.
Ortaya zaten kimse gelmemiş daha.
Korkum büyür.
Aynen.
Kuleyi alıyoruz.
Pushlayabildiğiniz kadar pushlayın bir de.
Benimle bir şey denemek ister misin?
Johnson'lara iyi değil.
Kardeşim yukarı gitsene.
Belli yani.
İyi değil dedik.
Son gülen kim olacak?
Ortaya kimse gelmemiş ama kuleyi alıyoruz.
İkimizi birden saldırdı. Güzel güzel güzel. Bastır direkt.
AFK mı? Belerick çok özledim ya.
Kan. Düşman katledildi.
Belerick çok özledim. Bakalım. Geleyim mi aşağı? Nasıl durumda? Can az olduğunda
Ve sen
Yani kötü değil de.
söyleyin, geleyim. Bir kişi AFK var zaten.
Tamam. Onlar da mı?
Evet, ortada kimse yok hala.
ister misin?
Mide dikkat et, mide dikkat et. Gelmediler ya.
Kuleyi alıyor. Oo, kim? Balmond geldi.
Gülen kim olacak?
Aynen Balmond mis altta.
Oha. Oha. Balmond aşağıda mıydı? Balmond neredeydi?
Değil, sen büyüyü kontrol et.
Balmond aşağıda oynuyordu. Mis dedim ya.
Dedin de. Sonra dedin gelmiyor.
Öyle mi? Olabilir.
Son gülen kim olacak görelim.
<laughs> Tamam.
Ulti hazır. Bir base atalım.
Bir bekle yukarı. Tamam, sen git, ben o yukarıda bir.
Tamam bekliyorum, sıkıntı yok.
Büyü seni değil,
Oo! Nasıl ya?
Kaçtı mı?
Katledildi.
Çok iyisin.
Aa.
Hadi be.
Kontrolden çıktı.
Ah, çok karışık.
Yapma işte bunu.
Düşman 2'de 2.
Karina girdi ya. Karina'yı bilmiyordum ben. Doktor base'te kal. 6 saniye.
Karşı takımda Karina olan da çok kötü oluyor ya, değil mi?
Çok sıkıntı aynen.
Geldim, bas.
Gel gel gel. Araba geliyor.
O yukarıdan.
Yukarı gelecek. Yukarı döneceğim.
Arkadaşın katledildi.
Ama yukarıda 3-4 kişi olacak, gitme. Gitme.
Doktor. Vur. Alabildiğini al.
Arkadaşın katledildi.
Al o da. Alırız.
Alamam, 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 alamam. Öldüm ben. Dön, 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 dön.
2'de 2 attı.
Oo, sen ne oldu sana?
Seni almasın bari, seni almasın.
Almaz. 3 kişi oldular ama.
4 kişinin arasına girdim daha ne yapayım ben?
Evet. Bayağı kişinin arasında.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Beyzat, Beyzat. Araba hazır. Beyzat yukarı vuracağım. Ya da kal orada yukarı vurayım.
Vur yukarı.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Aşağı geliyor. Yok mu?
Kimse yok. Aa, orada.
Kim olacak görelim.
Çok kötü yerdeydi.
Arkadaşın katledildi.
Göremedim.
Yine ölmedi ya. Siktir.
Katil.
Çok iyisin.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Orta.
Aşağı mis. Balmond var da Johnson yok.
Sen de küçülürsün.
Geliyorum bir de.
Takımın bir kule yıktı.
Yukarı geliyor.
Base. Yukarı geliyor. Yukarı.
Gel yukarı.
Araba geliyorum ben de direkt.
Gel. Amma.
Oğlum çok erken team fight'e girdiniz.
Girmedik zaten de o girdi bize. <laughs>
Oh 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 oh. Çok kötü yerden girdim ben.
Evet.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hoppa hoppa. Oğlum bu nasıl bir oyun?
Düşman kana doymuyor.
Ya Belerik ya. Bayılıyorum ona.
Arkadaşın katledildi.
Var mı base'in?
Çok fena oynadılar.
Geliyorum.
Base'im. Ben şu an sıkıştım burada.
Geliyorum. Öldün.
Arkadaşın katledildi.
Öldüm evet. Belerik, belerik, belerik. Şu an ben çok kötüyüm.
Kuleniz yıkıldı.
Vay be. Beleri hiçbir şey olmuyor.
Ben kim olduğumu biliyorum.
Ya Layla tam olarak ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum ben.
Geleyim mi?
Gel.
2 saniye.
Korkun büyürse küçülür.
Pas.
Geri çekil.
Ortaya git istersen.
Ortadan aşağı döneceğim.
Tamam.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında.
Gir.
Düşman katledildi.
Aman.
Yapma be. Sana atamadım ona.
Takımın bir kule yıktı.
Aa, 4'e 4 bu olmayacak. Olmayacak.
Balmon'da aldık mı?
Alırız. Doktor.
Çok iyi.
Tanga girme.
Çok iyi.
Layla'ya falan gir.
Büyü seni değil, sen büyüyü
Base'deyim, var mı?
Doktor.
kontrol et.
Var var var. Atacağım bir şimdi. Atıyorum yukarı gideceğim.
Ben yukarı gittim. Alır.
Belerik mi o?
Evet ya, alıyor.
Geldim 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 geldim. Nereye gitti?
Gitti.
Kim olduğunu biliyorum.
Gitti.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Burada aslında.
Vuracağım onu.
Tamam.
Boş ver, geri çek geri çek.
Evet.
Oha oha, çok fena vuruyor bana.
Sen de
Al. Almışsan.
Aldın sen. Aldın aldın aldın.
Tamam.
Tamam.
son gülen kim olacak görelim.
Bir base'imiz var.
Sen git, ben gelmiyorum.
Nereye oynuyorum?
Git git Layla yukarı.
Nereye? Layla'ya alırsınız siz Layla'ya. Aşağı gidiyorum ben yardıma.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Oh, çarptınız mı?
Oy! İki araba çarpıştı aynen.
Saldırı geliyorum.
Gel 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 hızlı. Çok iyi. Çok fena, çok fena. Çok iyi be.
Bitti artık. Onlar da bitti. Onlar bitti, evet.
Çevirdik oyunu. İşte bir tane tank düzgün oynayınca böyle oluyor.
Kim olacak görelim.
Ben bir base attım. Base atıp mid'e vuracağım ha.
Büyü seni değil, sen büyüyü
Mid var mı? Tower altına gireceğim.
Gel. Gel.
Dikkat edin dikkat. Araba geliyor, araba geliyor. Vurdum.
Tamam.
Johnson, Johnson.
O da benim. Oh.
Atamadım. Git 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 git.
Öldüm.
Sen git git git.
Amına koydum.
Of.
Görüyorlar seni.
Görsün bir şey olmaz.
14 saniye de gidin siz. Aşağı mı? Aşağı gidin.
Aşağı gidemem.
Oo Layla.
Nerede onlar?
Geri çekilin ya.
Seni aldı. Aldı, aldı. Aldı. Of. Doktor dikkat et, sana geliyorlar.
Evet, biliyorum. Orta.
Ya Johnson'a bedavadan kill verdim orada.
Orta.
Korkun büyürse sen de
13 saniyem var benim.
Toplan!
Allah için Layla'ya bak ya. 0'a 3-5 oynuyor.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen
Geleyim mi bir de?
Gel. Ah. Ulti attı.
Gitti gitti ama yakalayamam ya. Çok uzaklaştı o.
Git git git.
Pushlayın, pushlayın, pushlayın siz.
ister misin?
Oh, burada. Karina.
Aldınız mı?
Yok. Alacağız.
Salmayın, salmayın, ben yukarıdan geleceğim. Yukarıdan gidiyorum ben. Önüne çıkacağım.
Git.
Çok iyi. Nereye, nereye? Araba var.
Bekle.
Gelecek, gelecek, geliyor, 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 geliyor.
Tamam.
Vurduk, vurmadık. Gel, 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 gel. Çok iyi. Layla, Layla, Layla.
Bizim. Bizim bizim.
Oh, Balmont da var.
Bitti. Maç bitti.
Oyunu aldık da.
Aha.
Lan biz arka kuleyi almadan ön kuleye nasıl giriyoruz? Sakin olun lan.
Hakkında öğreneyim.
<laughs> Neyse Layla en azından kule aşağı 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 aşağı.
Gireceğiz o.
Ben şey yaptım. Base attım. Siz gelmeyin.
Ben de attım.
Gelmeseydiniz ben alırdım bunu.
Korkun büyürse
Gel bindir beni gidelim gel. Hadi.
Neredesin? Belediye mi gideyim?
Bir fark etmez istediğin yer. Ortadan git.
büyü senin.
Onu boş ver, onu boş ver. Git yukarı, git yukarı, git yukarı.
İki araba kapışıyor. Johnson'ı kovalayacağız. Hadi bakalım.
Tamam. Orta. Orta.
Oha, Layla yukarıda, dikkat. Anladım. Anlayamadım mı ben onu acaba?
Arkadaşın katledildi.
Anladım bu kez.
Of.
Onu da aldım. Oo, oğlum herkes öldü mü?
Herkes öldü.
İşte, nasıl kaçtı? Ne yaptı? <laughs> Ay, yok doktor. Doktor ölmek zorundasın.
<laughs> Dayanmaya çalıştım da benden bu kadar yani.
Doktor ölmek zorundasın. Yanlış yaptık. Layla arkadan geldi.
Lord'a gidecekler.
Layla arkadan geldi.
Ben orada görmedim ki ne oldu. Biz orada alıyorduk. Ne oldu anlamadım ben. Çok fena pushladılar. Çok fena.
Belerick aşırı tank olmuş ya.
Olacak görelim. Kuleniz saldırı altında.
O Lord, Lord. Lord'dalar.
Saldır! Düşman seri katile bağladı.
Yapma. Tamam, Lord gitti, Lord gitti. Karina ormanda, dikkat et. Bizim ormanda. Dedim ama.
Baba ya. Sakin baba.
Çok iyisin.
O öldüm.
Geliyorum, geliyorum.
Değil, sen büyüyü kontrol et.
Öldüm.
Ah, dönemedim.
Öldüm. Ölmedim, kaçtım.
Oh oh. Layla'yı alın. Layla'yı alın. Layla kaçmasın sadece.
Layla bizde. Aşağı.
Son gülen kim olur? Düşman katledildi.
Çok iyi. Bunu da alın.
Aşağı gidiyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Base attım bari o zaman.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Bu nasıl bir oyun anlamadım ki ben.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Aldım.
Tutmadı.
Öldü.
Düşmanı katletti.
Çok iyisin.
Arkadaşın katledildi.
Bitti ya. Onlar bitti.
Balmon'u orada aldılar.
Onlar bitti.
Dikkat et.
Sen büyü.
Dönecek dönecek. Johnson dönecek.
Karina'yı arıyorum da.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Aşağı.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Buldum.
Sen de
Doktor.
Yapma. Elim takıldı. Gel gel bunu. Johnson'a gel, aldık bunu.
Son gülen kim?
İşte ya.
Helal be. Bir daha.
Tamam.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Johnson'ı aldıysak pushlayacağız. Hadi bir yerden pushlayın artık. Yani.
İkisi ölmüş işte. Johnson Karina ölmüş.
Korkun.
Hadi pushlayın.
Evet, pushlayın işte, onu diyorum ben sabahtan.
Lord.
Lord'u alıyor. Alamayacak da. Sana atayım orada Lord ağzına. Geldim araba.
Çok iyisiniz. Kişi gitti. Biri buralarda.
Büyük kontrol, son büyüğü kontrol.
Tutmadı. Tamam tamam, boş ver boş ver boş ver boş ver boş ver. Johnson 8 saniye geliyor. Dikkat edin.
Hı hı. Onlar bitti ya.
Gülen kim olacak görelim.
Geri çekilin, geri çekilin, toplanın burada.
Johnson araba vuruyor.
Evet.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Doktor bize vuracak galiba.
Gerçekten mi?
Gelmedi.
Sıçtık mı? <laughs>
Yok yok yok. Dönüyor daha. Gidelim mi Johnson'a?
Ben kim olduğumu biliyorum.
Yok yok.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Tamam.
Bindir Karina Layla'ya.
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
İçeri sok. Gir.
Bin. İçeri mi sokayım?
Ha. Aşağı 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 aşağı. Abi siktir.
Lan! Takıldı oraya ya.
Evet.
Şaka gibi takıldım oraya.
Sen gülen
Yine gelecek.
Ben öldüm.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Geri çek. Geri çek doktor.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ya Layla 0-6-8 oynuyor. Bir kişi yüzünden oyun gidiyor ha şu an.
Maalesef.
Son gülen kim olacak görelim. Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Hadi ama bir kişi gelsin. Layla, Karina. Hadi.
Bunlar Johnson'ı alırsa çok güzel olacak.
Son gülen kim olacak görelim.
Arabaya bindim ve geldim.
Tamam. Ultileri bitti. Hepsi ultisi bitmiş hepsinin. Girebilirsiniz. Bizim.
Girin o zaman.
Bu bizim, bu bizim. Hadi ya.
Bunu alın buradan. Bunu alın. Bu feneri alsanız girdik.
Hepsinin ultisi bitmiş.
Lan gelsenize.
Amına koydum. Ne yapıyor?
Ya şaka gibi ya.
Bal mı oldu?
Şaka gibi. Karina, Karina, Karina'yı alın.
Karina. Oh aldın. Süper. Karina çok geri zekalı ya.
10 numara standı.
Al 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 o da. Ultisi yok. Daha yoktu. Aldınız aldınız. Vallahi aldınız. Siktir. Ultisi doldu ya. Of. Aa, olamadı.
Ölmedi mi o?
Aa ölmedi.
Doktoru izleyelim. Doktor 5 saniye gel. Gel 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 gel.
Yani.
At.
Base at, base at, base at.
Base'deyim ben. Ölmüştüm. <laughs>
Ha tamam geldim.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol.
Bir.
Bin.
Bekle bekle. Yukarı. Orta. Ha yok. Hiçbir yer.
Yukarı mı?
Hiçbir yer. Lütfen.
Hiçbir yer. Ne? Hiçbir yer ne doktor?
<laughs> Yok git. <laughs> Gel yukarı.
Turlayacağım o zaman. Tur atıyorum.
Yukarı bas ona. Yukarı.
Yapma! Dönmedi. Arkamız da var. Ona göre oynayın. Arka çok fena var ha. Şimdiden söylüyorum. Çok iyisiniz. Arka geldi. Arka girdi. Tan yok yani. Şu an onlar.
Başka?
Doktor ne yaptın orada?
Benim.
Güzel güzel güzel.
Tamam bitti zaten, Karina kaldı.
Yapma! Doktor kayna bitirmesin seni.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Bey. Oh.
Of. Karina benim, merak etmeyin. Da. 21 dakika oyun maç olur mu ya? <laughs> Yine ne oldu anlamadık. Hepsi öldü. Sonra Burak <laughs> şu an konuşamıyorum. Nasıl kazandık bile anlayamadım. MVP olduk. <laughs> Hiç oyun o kadar şeydi ki 154 defa efsane olduk. Vay be. Arkadaşlar bu maçı tekrar kendim izleyeceğim sonlarını. Bayağı iyiydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Evet, karşı takım da bayağı iyi oynadı. Hatta şöyle ve şöyle. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.